Merhabalar, bugün ofis çalışanlarında çok sık gördüğümüz bir problem hakkında konuşacağız. Karpal tünel sendromu, yani el bileği sinir sıkışması. Karpal tünel sendromu özellikle elin sürekli pozisyon değiştirmesiyle alakalı olarak el bileğinizden geçen bir sinirin fonksiyonlarını yitirmeye başlaması olarak anlatabiliriz. Çünkü siz her şu hareketi yaptığınızda el bileğinizden geçen sinir üstünde geçen bir kılıf vardır. O kılıfla çok yakın ilişki içerisindedir ve bu kılıf el bileği hareketleriyle sertleşmeye ve kalınlaşmaya başlar. Çok fazla kalınlaştığı zaman da sizin oradaki sinirinizi yavaş yavaş rahatsız etmeye başlar. Ne olur peki? Sizin herhangi bir şekilde zamanla birlikte bu sinirin tutulmasıyla alakalı olarak elinizde belli bulgular oluşmaya başlar. Bir sinir eğer baskıya uğruyorsa oradan sinir geçişi, yani uyarı geçişi yavaşlamaya başlar. Bu da sizin o sinirin gittiği yerlerdeki özellikle üç parmağınız, yani baş, işaret, orta parmağınız ve yüzük parmağınızın bir bölümünde uyuşma hissedebilirsiniz. Zamanla birlikte bu uyuşmalar artacaktır. Uyuşmalar arttıktan sonrasında düzgün tedavi edilmezse yavaş yavaş sinirdeki güç kayıpları başlayacaktır. Yani parmaklarınızı harekette zorlanmaya başlayacaksınız. Uyuşmalar arttıkça gece uyuşmaları başlayacak. Gece aniden kalkıp elinizi bir sallama hissinize oluşmaya başlayacak. Ve zamanla birlikte bu sinirin gittiği bölgedeki kaslarda erime olmaya başlayacak. Bize nasıl geliyorsunuz? Genelde elimde uyuşma var diye geliyorsunuz. Biz bunu erken zamanda muayene ettiğimizde sinir sıkışması var ya da yok diyebiliyoruz. Eğer burada sinir sıkışması tespit edersek şayet EMG dediğimiz sinirin iletim hızlarını ölçen bir tetkik yapılıyor. Bu tetkikin sonucunda orada sinir sıkışması olup olmadığı gözleniyor. Bazen çok erken dönemlerde, yani bulgular daha yeni başlamışken bu tetkik bize yanlış sonuçlar verebiliyor. Erken dönemde biz tespit ettiğimiz zaman yapacağımız bazı basit tedaviler, işte bileklik kullanma, tel kullanma gibi tedaviler bizim bu sinirimizin rahatlamasını sağlıyor. Bu uygun zamanda uygun tedavi edilirse herhangi bir sıkıntı yok. Ama tedavide gecikirsek, yani uyuşmalar iyice ilerlemeye başlamış, artık kaslar etkilenmeye başlamış, güçsüzlük olmaya başlamış, ağrılar iyice artmış bu vaziyete gelirsek bu basit tedavilerden fayda göremeyebiliyoruz.
O zaman küçük cerrahi bir işlem gerekiyor. Bu sinirin etrafındaki kılıfı biz gevşeterekten küçük bir operasyon yapıyoruz ve bu operasyon sonrasında yaranız iyileştikten sonra elinizi normal bir şekilde kullanmaya başlıyorsunuz. Ama tercihen erken yakalamayı tercih ederiz ki daha güzel sonuçlar elde edebilelim. Görüşmek üzere.